Hepinize arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün oynuyoruz.
BS.
Hemencik başladık.
Ben bana karakterimi seçeceğim.
Seç. O da pipi yazık yazık. Ha, hadi.
Vay.
Emoji atıyor. Hadi hazır ver. Tamam, gidiyoruz. Gündüz gece, gündüz gece. Aha, hokey en sevdiğim. Çaktırmayın.
Arkadaşlar, bu arada aranızdan kanalınız varsa ismini yorumlara yazabilir. Abone olabilirim yani.
Ama o olabilir. Ama yapmaları gereken şey ne? Bir dakika söylüyorum hemen.
Abone olup like atmaları.
Hayır, bir dakika. Bana abone olmanız lazım arkadaşlar. Abone olup bir tane de kanalınızın adını yazmanız lazım yoruma. Yoruma yazın. Ali de abone olacak söz. Ben olmayacağım ama Ali olacak. Anlarım arkadaşlar sonradan çıktığınızı, haberiniz olsun. Birazcık internet sıkıntı sanki. Beyler. Aa, son anda adam öldürdüm ha.
Lan oğlum, Ne oluyor oğlum, top sekiyor.
Tamam. Hayır. Tam. Aa, tamam ben aldım. Sal bana. Kardeş attım sen de. Oya hadi. Ya oğlum Ali koş.
Gönderdim lollipopumu. Tamamdır koşun.
Lollipopumu yolla. Lollipop gönderdim lollipopumu diyor ya.
Bom.
Aldık arkadaşlar.
Bak iki tanesine iki mermiyle.
Zıkkım olası ya, beni öldürdü.
Ben kalede bekliyorum. Oğlum birisi bizimkilerden birisi topu aldı bu arada.
Gol 2-0 lan.
O mola sıcağı gol attı.
Evet hemencik şöyle attık.
Uy.
At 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 at. Beyler tutun onu ya. Ya tutmamız lazım onu. Çok kritik, çok kritik, çok kritik. Arkadaşlar ileride söz. Bak 1000 abone olayım.
Al şu topu.
Bak 1000, tamam mı? 1000. 1000 abone olayım. 3 kişiye Brawl Pass. 3 kişiye Brawl Pass, tamam mı? 1000 abone olalım söz. 3 kişiye Brawl Pass alacağım. Ah be, bir şey çıkmadı.
Haydi başlayalım.
Bir dakika. Tamam. Hadi bakalım.
Seçeyim yoksa başka bir şey mi?
Bakayım. Leon'u seç ya. Evet, Leon. Başlıyoruz. Bu ne oğlum ya? Buraya da Çin efekti mi ne getirmişler? Arkadaşlar yarın video gelemeyebilir büyük ihtimalle. Değil mi?
Neden? Neden?
Ya benim bir sınavım var arkadaşlar. Ona çalışacağım. Açıkçası sınav da değil. Kitap sınavı. Kitabı okuyacağım.
Aslında yarın
Yani bugün size atarsa yani işte yarın herkesin babası normal bir şeyle tableti dükkana götürür. Yani bu herkeste olmuş bir şeydir.
dur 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 dur. Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Genetik.
Neyi anlatıyorsun ki anlamadım.
Boş ver. Ben yaşlı
Ne anlattı? Bu anlayan var mı?
yoktur <laughs> inşallah. Saçma bir şeydi.
Mal mısın oğlum?
Ben görünmez oluyorum. Hadi görüşürüz.
Aman tanrım gözükmüyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Vallahi öyle bir gözüküyor ki. Çakma görünmezlik ikisi.
<laughs>
Gerizekalı atsana.
Çakma görünmezlik.
Bak kardeş golü izle. Olmadı.
Of gole gel.
Aman tanrım.
Gole gel aman tanrım bebe.
Bebeğim geliyorum şimdi. Hoppala hoppala cuppala. Ona da ben atarım mermiyi.
Şuraya görünmezlik basıyorum.
Tamam. Kanka koş.
Şş, pas ver pas pas.
Oğlum nasıl pas ver?
Boştayım boşta lan buradayım.
Kanka yolum açıldı.
Oğlum boştayım şu an buradan atarım.
Hadi yolun açık olsun.
Şu an bak boştayım.
Ya abi.
La oğlum boştayım dedim.
Lan boştayım dedi de canı 78'e.
Pas vermedin ki. Ya bir yürü git daha yeni daha kaç canım vardı.
What? Tamam tamam özür dilerim hadi hadi. Kanka gel kanka al. Kanka.
Bebe senin <laughs> anlayışın ne ya?
Ya ben de mükemmel bir De Bruyne olur ya.
Kesin kesin.
Ya öyle bir sağır görüşüm var ki.
Top savrıyor <laughs> vallahi olsa.
Gole gidiyor top bu arada. Gitmiyormuş.
Keşke girseydi de bir elbise olurdu ya bu.
Lan 20 25 saniye kalmış.
Bu poklar kazanıyor.
Bana ne?
Ver ver.
Kardeş tamam. Ya abi internet boktan beter.
Lan ya. Vallahi billahi ya.
Of son anda son anda.
Ne son andası 7 saniye kalmış siz daha son andasıyla konuşuyorsunuz.
<laughs> Ya
Vallahi oyunu bırakacağım. Daha yeni yükledim zaten. Eskiden bırakmıştım. Ne güzel rahattım, huzurluydum. Bak şimdi YBJ'ye döner tableti ortadan ikiye ayırırım bebe.
ama ben tabletten oynamıyorum.
Sen şanslısın, seninki ince. Benim kapkalım var ya şöyle yapsam tak.
İnce. Oğlum telefondan oynuyorum, ne yaşıyorsun? Hadi hazır.
Bekle ben daha yeni iki tane karakterimi seçeceğim.
Neredesin Dana?
Futbol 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 oynat. Futbol oynat.
Tamam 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 tamam.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Ruh hastası ya, ruh hastası.
Tamam.
Ruh hastası olunca böyle. Evet haydi.
Haydi bismillah. Süper Ender.
Oğlum bu da gidiyor buradan star hediyesi açıyor ya. Hadi lan.
Bekle lan dur.
Dur bekle diyor ya. <coughs>
İyi mi evet.
Arkadaşlar ben kibar olsam beni tanıyamazsınız.
Eskiden ki vardın. İlk videomu izlerseniz görürsünüz. Bu videodan sonra geri dönersiniz.
Şarjör. Kardeş bu internet neyse küfür ettirmeyin bak bana.
Yürüyemiyorum oğlum, yürüyemiyorum.
<laughs> Oğlum internet çok kötü ya.
İnternetin anasını gibi.
<laughs>
Söylemek de istemiyorum ama.
Tövbe tövbe, internet arkadaşlar çok kötü çekiyor. Bak gene. Oo beyler ben geberirim. Burada
Küçük ne bok yiyor? Ne bok yiyorsun? Bot.
kime diyorsun lan?
Tike diyorum. Geçmiş kalenin önünde sıkmaya çalışıyor Emre. Dana gibi karakteri sıkmaya çalışıyor ya.
Beyler görünmezse sakin olun.
Kesinlikle kesinlikle.
Adam 3 ve 1 attı lan. Helal olsun.
Buz okey daha güzeldi. Hakkını vermek lazım.
Be ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya bu sopasını çekene kadar bak.
Beyler ortaya atlayın. Tabi internet bir şey arkadaşlar. Bir değişik arkadaşlar internet.
Lan.
Kardeş vuramıyorum, vuramıyorum. İnternet boktan beter.
Ben ne yapabiliyorum sanki?
Gol! <laughs> Abi onda da öksürük tutmazsın be.
Abi özür dilerim, seni çok seviyorum. Sana dislike basmıştım ama. Hakkını helal et inşallah. Takipçi değilsin. Ya değilsindir ama. Şu an tam da gol değil. Yani Ronaldo. Lan daha sözümü bitirmedim. Bir dur öldürme ya. Daha sözümü bitirmedim.
Beyler geliyor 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 geliyor.
Kendime Ronaldo diyordum.
O
Çap Sabri. Senin şutlarının anasını.
tövbe tövbe. Bak küfür etme oğlum. Size kuzenim videolarımda oynasın mı? Soru işareti.
Oğlum oynarım.
Tam amuda kalktığının videosunu çekmezdim.
Son anda vurdum. Ben olmasaydım siz fıstınız.
Ulan gelin lan.
Kırılıyor. Yallah. Yallah.
Ya ne oluyor? Son 5. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her zamanki gibi Myç Oyunda kalın. Bay bay. Abone ol.